Ben genelde şunu söylemeye çalış, yani şunu tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir iş yapmak hoşuna gittiyse sorun yok. Yani yazılım sektörü yaz-, hemen her alanda hala yoğun bir iştaha sahip. Dolayısıyla yani o alanda iş yapmaktan hoşlanıyorsan bu, bu tarz şeyler geliştirmek, yani, e, client server ilişkileri üzerine bina edilmiş programlar yapmak hoşuna gidiyorsa e, bu alanda ilerlemenin hiçbir sakıncası yok. Burada e, şunu söylemek lazım. Bunun üzerinde ilerlemekle daha detaylı şeylere girmek birbirini dışlayan şeyler değil. Bu birçok alanda böyledir. Yani yazılımın birçok alanında aslında mevcut teknolojileri kullanarak oluşturduğumuz programları o mimari üzerinde değil de verilen araçları kullanarak değil de araçlardan bazılarını kendimiz oluşturarak yaparsak ilgili sorunların, yani o ilk başta çözülen problemin aslında birçok konuya değinmeye el verdiğini görürüz. Örneğin, örnek vereyim. İşte e, bir oyun geliştirmekten bahsediyoruz diyelim. Online tabanlı bir oyun geliştirmekten bahsediyoruz. Bunun için bir oyun motoru kullanmayayım da bunu kendim yapmaya çalışayım. Yani sıfırdan böyle C plus plus'ta veya C'de veya Rust'ta neyse kendim bunu kodlamaya çalışayım. Yani o aradaki araç setinin tamamını veya bir kısmını e, soyutlayayım dersek, bunu derseniz genelde o problemin çözümünün birçok konuyu içerdiğini, dolayısıyla birçok konuda o, iş, o alanda çözüm üretirken birçok konuda gelişmenizi sağlayacağı, gelişmenizi sağlayacağını görürsünüz. Takip için çok sağ ol Tina Angel. Takip için çok sağ ol Tina Angel.
Dolayısıyla ben yani bu şeyi bir alanda mı kalmalıyım yoksa daha detaylı başka bir alana mı e, geçmeliyim sorularının tamamında şey demeye çalışıyorum hep. Yani o alanı tükettiğinden emin misin acaba? Yani o alanı gerçekten tükettin mi? Çünkü oyun geliştirme alanı oyun deyince hafif duyuluyor ama yumuşak zamanlı, yumuşak gerçek zamanlı simülasyon deyince ağır duyuluyor. Halbuki ikisi de aynı şey. Yani soft real time simulation dediğim zaman çok madah bir şeyden bahsediyormuşum diyor. Oyun yapmak deyince çok hafif bir şeyden, çok böyle elinin kiri gibi bir şeyden bahsediyormuşum. Ama ikisi de aynı şey. Yani aradaki oyun yapmanın çok madah duyulmuyor olmasının sebebi görece oyun motorlarının geliştiriciden, geliştiriciden soyutladığı çok fazla veya hasır altına ittiği çok fazla konu belki. Ama onu, o örtüyü bir kere kaldırıp da sıfırdan, yani böyle Hello World yazar gibi oyun yapmaya çalışsanız görürsünüz ki e, bayağı şey bir şey, yani bayağı bayağı alanda yetkinlik gerektiren bir şey. Yani hem çizim alanında, hem ışıklandırma alanında, hem e, fiziksel interaksiyonların modellenmesi alanında vesaire vesaire. Yani kullanıcının kontrollerinin yansıtılması, bunun e, ışıklandırma zamanıyla ilişkisi, görüntüleme zamanıyla ilişkisi, görüntüleme zamanının fiziksel interaksiyon zamanıyla ilişkisi vesaire. Bunlar e, bir oyunun sahnesinde kullanılan kaynakların asenkron yüklenmesi, senkron yüklenmesi vesaire çok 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 fazla alana değinmeye genelde imkan veren e, hususlar oluyor. Şimdi örneği başka türlü de alalım. Oyun böyle de e, tarayıcıda web sitesi yazmak farklı mı sanırsınız? Değil. Yani e, orada da bir H T M L ağacının, bir H T M L dosyasının e, analiz edilmesi, ağaç formatına dönüştürülmesi, daha sonrasında onun çizilmesi, yani çizime dönüştürülmesi ve e, sahnede olan, yani sayfada olan şeylerle bunların görüntülenmesinin sıklığı arasında bir ayrıma gidilmesi vesaire vesaire gerekiyor. Yani hani bir kere o araç setinin belli bir kısmını aradan çıkartayım, bu problemi kendim çözmeye çalışayım dediğiniz zaman genelde çoğu problem, yani çoğu hali hazırda e, hızlı çözümleri olan problem e, problemin çok geniş yeterlilik ve yetkinlik gerektirdiğini, dolayısıyla o alanda çözüm geliştirmeye çalışmanın da e, insanı geliştirdiğini, kişiyi geliştirdiğini fark edersiniz diye tahmin